Bir de hüccet kavramının tam tersini ifade eden bir kavram vardır. Bunun adı da kudrettir. Yani mesela kudret imparatorluklar tarihte maalesef hiçbiri hayatta kalmamıştır. Neden? Çünkü içinde hüccet yoktu. Yani yaratıcılık bir gelişmeler yoktu. Bilimsel, devrimsel araştırmalar yoktu maalesef. O bakımdan... Ee, çok önemli bir kavramdır. Mesela Osmanlı İmparatorluğu tamamen kudret imparatorluğuydu. Hüccet olmadığı için yaratılış ve yaratıcı dahiler veya da yaratıcı icatlar olmadığı için maalesef karşısındaki bu Batı'nın icat ettiği ve yaptığı müthiş bilimsel devrimler ve sıçramalar ve bu aydınlanma dönemine girmeleri falan tamamen işte Osmanlı İmparatorluğu'nun aslında ne kadar zayıf, çaresiz ve e, onların karşısında yani kendisini müdafaa edemeyecek Avrupa'nın hasta adamı durumuna gelmesinde büyük rol oynamıştır. Hüccet İmparatorluğu her zaman kudret imparatorluklarını yenecektir.